Halıların yıkanması şampuanla, duygu ve düşüncelerin yıkanması bilim ve sanatla olur.
Anlamak mutluluktur. Anlamak mutluluktur.
Anlamak mutluluktur. Kaliteli şampuanda köpük sayısı daha fazladır. Dolayısıyla siz daha çok hayallere sevk olunursunuz. Sen insansın aslında. Mesela siz gece ve gündüzü bir kere yaşıyorsunuz. Ben o gün diyelim otuz halı yıkayayım, otuz kere gece gündüz yaşıyorum. Halılara şiir söylenmezse olmaz. Şarkı söylenmezse olmaz. Nerede lekeler? Duygulama merkezi, duygulandıran yer, duygu katılan yer anlamında. Nerede? Aşk yanımızda ama nerede? Neredesin sen aşk? Bana ne yapmak istiyorsun söyle. Yüz kere mi söylettireceksin seni sevdiğimi? Denge var. Hı. Dengeyi bozmak olmaz. Dengeyi bozmak, deliler dengeyi bozar. Ve bizler de deli olmadığımıza göre daima denge içerisinde hareket ediyoruz. Müşterilerimiz sever bizi.